Arkadaşlar.
Another day, another dollar.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ya vardı ya. Sinir oldum resmen. Arkadaş, sinir oldum resmen. Ben de. Arkadaşlar, bu videoyu like atmayı unutmayın. Bu ilk videom, haberiniz olsun. Ayrıca bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız, daha çok bunu video ne çekmemi istiyorsanız like atın. İsterseniz Roblox videosu, farklı videoları çekebilirim. Siz de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ben bunu oynayacağım. Ayrıca sesini biraz kısacağım o yüzden. Sizin için de uygunsa uygundur. Rahatsız olmayın diye yapıyorum. Şimdi oynayalım. Sesini kısacağım, haberiniz olsun. Bu arada videoma like atmayı unutmayın. Yağmur'un kanalına da like atmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın. Öp öp. Oo, işte sizin romantik kuşlar.
Oyunda iflas etmiş bir araba bayisi olarak başlıyorsun.
Ya bok ya.
İçinde şöyle bir tane alet var. Bu abimiz üstüne yatıyor ve katır kutur ses geliyor. Bakın.
Birçok kişi
Eğer bu basit numarayı yaparsan tükürüğünü böyle fışkırtabilirsin. Peki bunu nasıl yapacaksın? Birçok insan bunun için genetik olarak özel bir dile ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Ama aslında herkesin yapabileceği gizli bir yöntem var ve öğrenmesi çok kolay. Eğer bir dilin varsa beğen ve abone ol. Önce dilini damağına bastır. Sonra tükürüğünü topla ve öne doğru püskür. Eğer bu basit numarayı yaparsan tükürüğünü böyle fışkırtabilirsin. Peki bunu nasıl yapacaksın? Birçok insan
Beni şiirlendiriyorsun. Neden? Ya tırnaklarımla uğraşma. Ben.
Senin yüzünden kaybettim. Senin yüzünden geliyorum. Yeter.
Fatma Roblox'a
No. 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 Ne? Nasıl inanacağım abi bu şapşalın yüzünden? Puh. Ağzına tükürdüm. Kavga ettik sizinle. Şimdi Robinson.
Oo, pardon. Yo, ben ekmek almaya gitmem. Hiç gidemem. Video çekiyorum, video video. Çekmezsem rezil olurum. Au. Yavaş. Seni ultra hızlı ajan. Biraz yavaş ol. Ben burada yük almaya çalışıyorum. Yük yük. Yalan kuru iftira. Yalan bah bah. Aa, alıyorum. Allah'ım ben ne kadar şanslıyım. Aha bak ölecek şimdi bakın. Al işte bu kadar. Ben ne kadar zekiyim ya. Bak. Kafamda zeka fışkırıyor ya. Kusura bakmayın. Malum sesimi kapattığım için. Arkadaşlar oynayışım nasıldı? Vallahi ben çok güzel oynadım ve burada da benim görevlerim var. Onları yapmaya çalışıyorum. Hemen görevimi yapacağım. Yine de sesimi kısacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar Yağmur'un da kanalına benim YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Ayrıca size de anket yapacağım. Hangi oyunları oynamamı isterseniz aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi oynayacağım. Yine de sesimi kısacağım. Hadi oyun başlasın. La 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 la.
Bu ne ya? Hak gibi bir şey bu. Seni öldürmek için biraz fena fışkırmam lazım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Al, yo yo yo. Tamam, abarttım o kadar. Tekrar oynuyoruz. Yine mi bu ya? Öf. Ölmesi lazım. Onlar gerek. Allah kahretsin. Sikik. Hayır. Hayır. Allah. Lan yürü. Yürü yürü, yürü ben. Allah birisini öldürsün. Yo yo yo, aklından bile geçirme yok. Yo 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 yo. Allah belanı versin pis çocuğu. Ya ben niye ya öldürseydim, dur dur dur. Aga ölmem lazım, bir dakika, yanlışlıkla bastım. Üf. Yok ben öleyim, bir dakika ölmem lazım. Hadi. Dur biraz şurada kal. Duman çıkması gerek. Duman, birisi beni öldürsün. Dursun. Ha ha. Şaka yaptığım için onları bileyim. İşte bu. Ya oğlum benimle uğraşmayacaksınız. Gel lan buraya sen ne ayaksın lan okçu. İşi anca aha bak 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 bak. Hadi bakayım için. Allah belanı versin. İnşallah sen ölürsün. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bye bye.